Evet, kaydı başlattım. Şimdi oyunu yeni oyun olarak açtık. Yeni oyun artı olarak ve bizde bug'a giren görev vardı ya. Onu şimdi yapacağız. Artık bug'a girmeyecek çünkü bize yağmadı şehre. Daha oyunu bitirmedim.
This is Lance Gallagher. Supplies running short.
Hello, can you hear me?
I don't know how much longer.
Hello? Piece of crap.
<laughs>
Lawan, I found an old radio. Someone needs help, but the signal's too weak, even on a roof.
Okay, savior of the oppressed. Get closer to something that'll boost the signal. Ever hear of an antenna?
Thanks, Lawan.
Şimdi görevde bir tane şu alıyorum.
Try not to fall, okay?
Bu görev hatırlarsınız oyunun başından beri bende bug'daydı. Oyunun başından beri diyorum. Sonundan beri. Ve yapamıyorduk çünkü bu kule yıkılmıştı. Şimdi sağlam duruyor ve çıkabiliyoruz artık. Yalnız FPS 20'lere falan düştü bende. Kapatıyorum. Tamam, kaydı devam ettiriyorum. Oyundan çıkıp girdim. Buraya çıkacakmışız. Evet, nasıl çıkacağız? Başlangıç yeri burası değil belli ki.
Kaldım böyle.
Burası değil başlangıç yeri. Burası. Burada burada. Ne yapıyorsun? Sen download ettiriyorsun değil mi arkada?
Ediyor.
O yüzden kare kare gösteriyor. Lag'dasın yani kısacası.
Nasıl çıkacağım dedim. Gördün mü çıkmayı?
Bilmiyorum, bakmadım. Kare kare gördüm çünkü.
Anca var ya. Gelişmemiş sadece.
Anladım. Şimdi New Game artı açtık biz bu oyunu. O yüzden bu görevi yapabiliyoruz.
Hello, Lance? Can you hear me now?
Buraya bakacağız galiba.
Locked up. Fucking electrical substation.
Downtown.
There's chance at the lowest level.
The lowest level of the downtown electrical substation, right, Lance? Come on, can you hear me?
En altta.
Infected.
Infected are coming.
Adama diyor.
I'm on my way. Hold on.
Hayda, başka yere gideceğiz şimdi.
Ulan ben boşa mı çıktım o kadar?
Ulan boş, bu kuleye demek ki hiç çıkmayacakmışız. Bu yaşlı kadın bizi yanlış yönlendiriyormuş. Demek ki bu görevin lokasyonunu değiştirseler hiç bug'a girmeyecek yani.
Oha uçuyorum. Ama çok yavaş gidiyor.
Evet, shift'e basamıyorsun sanırım. Mert New Game artı'yı yeni açtığı için bu arada şeyleri gelişmemiş. Ben yeni oyunu artıyı açıp biraz kendimi geliştirdim. Paraşütleri falan her şeyini açtım bu arada, onu söyleyeyim de.
Lance, where are you?
They almost got me. Please.
But where? I can't see anything.
Bence burada da değil ya. Zannetmiyorum burada olduğunu. Geldin mi?
Yo.
Burayı alabilecek miyim? Hah, böyle yapabiliyor. Gel.
Geldim zaten.
E'ye bas.
E, Geldim geldim. Ah, o-
Yapmadığımız görevleri böyle video yapıp kısa kısa koyacağım, ekleyeceğim. Yapmadığımız görevler başlığı altında. Hadi Mert.
Oraya nereden indin lan?
Yerden
Gate.
Sen buraya,
kilitlenmiş diyor.
Blocked. There must be another entrance.
sen buraya nereden indin?
Please.
Merdivenlerden.
Repeat. I need help.
Ha.
Can anyone hear me?
I hear you.
Lan manyak kadın bu ya. Şizofren midir nedir anlamadım ki. Bizi buraya çağırdı şimdi dedi. Bir de bize güvenmemeye başladı. Gördün mü olayı? Burada bir havalandırma buldum ama yok, aynı yere gidiyormuş. Oraya giden bir havalandırma olmalıydı ya, öyle hatırlıyorum. Ama nerede? Baktım mı girişlerine? Üst kattan mı acaba?
Sen aşağı bak ben üstte bakayım.
Heh, burada bir havalandırma daha buldum. Galiba buradan. Aynen buradan olması lazım. Gel. Havalandırma varmış orada. Bu ne lan? Ceset var. Gel kapıyı açayım sana. Hiç girme oraya. Girdin mi? Girmiş bile.
Bir de bu ceset yani bu bizle konuşuyor olamaz herhalde. Ulan yoksa bu radyoda bant kaydı mı bu? Olabilir ha. Bak burada radyo var ya, bant kaydı olabilir. Bakalım.
Oh, shit. Looks like I'm too late.
Kaç yıl kadar.
By a few years.
<laughs>
This is Lance Gallagher. The supplies are running low.
Bak tekrar ediyor.
I don't know how much longer I can last. I ran in here to try to get away from them. They're clawing at the door. I'm trapped. Fucking electrical substation. But there's still a chance. If anyone can hear me, I'm on the lowest level of the electrical substation. Downtown. Oh, God. They're coming. Infected. They're coming. Please. Oh, God.
Yemişler bile.
They're finally gone.
Ayo. Gitmişler.
Safe.
Ama açlıktan ölmüştür kesin.
I'm safe. This is Lance Gallagher. The supplies are running low.
Tekrar ediyor yine. <laughs>
This recording must have been made years ago. And when the electricity went on, it started playing in a loop. <laughs> Whoa.
Bu muydu?
Buymuş ama bence güzel, eğlenceli bir görevdi ya. Yaşayan ölü. Hatırlıyor musunuz? Bunu yapamamıştık. Bak şimdi bitti. Yaşayan ölü buymuş demek ki. Buraya radyoya mesajını koymuş, tekrarlamış yıllarca. Güzelmiş. Evet, burada kesiyorum kaydı. Böyle yapmadığımız görevleri kayda alacağım.